Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerleyim. Mutfağımdayım. Akşama ne yapalım dedim. Güzel bir levrek yapalım dedim. Fırında levrek arkadaşlar. Bunun sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir yakından da alalım. Hemen fırına sürüp güzel bir levrek yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir levreğim var. Pazardan aldım. Şurayı bir yakalım, biraz aydınlık olsun. Güzelce ayıklattım. Şöyle yapalım tepsimize. Hemen içerisine biraz tuz atalım. Bir yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin içerisine alalım. Daha sonra içerisine şöyle yapalım. Limonlarımızı şöyle küçük küçük de çizikler atalım. Levrek için bir tane soğanım var. Soğanımı da şöyle yapacağım. Şöyle yapalım. Hemen alalım şöyle yanımıza. Daha hızlı bir şekilde. Şöyle bunları da yanına atalım. Şöyle bir tane domatesimiz var. Ben kenarlarına da bir tane patates koymak istiyorum. Şöyle domatesimi güzelce tuzluyorum. İçerisine iki tane de defne yaprağı koyalım.
Şu şekilde iki tane de defne yaprağını hemen yerleştiriyorum. Şöyle üzerlerine biraz tuz atıyorum. Daha sonra bolca şöyle 2 yemek kaşığına yakında hakiki zeytinyağı patateslerime de aynı şekilde gezdiriyorum arkadaşlar. Birazcık karabiber. Çok az da bir karabiber. Hemen fırınımıza veriyorum. 180 derecede ısıtılmış fırınıma hazırladığım levreğimi veriyorum arkadaşlar. Şu şekilde levreğimiz 180 derece ısıtılmış fırında pişmeye hazır. Yanında güzel bir salatayla siz de bu tarifi mutlaka deneyin. Fırında levrek diyorum.